Alışık değilim elin diline, sen düşürdün beni bu garip hale. Duymaz oldun beni yanı başında, çığlığım sahipsiz, ben yalnız kaldım. Duymaz oldun beni,
Diyorsun ki yüreğine talibim.
yanı başında,
Yüreğime yuva olacaksan gir içeri. Yorgunluklarını, kırgınlıklarını kaldıracaksan, yaraların izlerini saracaksan çal yüreğimin kapısını.
çığlığım sahipsiz, ben yalnız kaldım.
Öncesini sonrasını sormadan, bıktırmadan, usandırmadan, yormadan kalacaksan gir yüreğime.
Yok, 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 senden fayda yok. Yok, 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 sana sözüm yok. Yok, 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 senden fayda yok. Yok, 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 sana sözüm yok.
Dirhem dirhem yavaş yavaş yaklaş. Korkularını atamadı üzerinden. Ezikleri var hala iyileşmemiş. El sürüldüğünde kırılacak kadar incelmiş yürek kabuğu. Üstüne eklemeyeceksen acılar, sarmaya yetecekse sevgin, izlerini silecekse şefkatin. Sarı sabur çiçeği gibi merhem olacaksan gir yüreğime. Eylül'de esen ılık meltem ol, üfle her zerresine. Zemheri soğuğunu çok gördü bu yürek en sevdiklerinden.
Dokunsan açılan
Kara kışları yaşadı Temmuz'un sıcağında.
büyük yaram var, yıllar besleyen
Ayazınla donduracaksan girme yürek kafesime. Serçe misali ürkek, inancı yok oldu sevgi sözüne.
derin izler
Setler var aşamadığım, aydınlığa ulaşamadığım.
sana inanmakmış benim kaderim,
Alacakaranlık kuşağı gibi kısa olmasın sevginin ömrü. Dilinle değil yüreğinle seveceksen gel.
hançerden de beter acı sözler
Köprüler kur çıkmazlarıma, aşayım tüm sıkıntıları.
sana inanmakmış benim kaderim,
Evveli değilsin bu yüreğin, darbeler yedi her yerinden.
Sevgi sızıyor oluşan çatlaklarından, ahiri olacaksan gir içeri.
Hançerden de kötü acı sözlerin
Yalan sevdalara kapalı bu yürek. Kör kilitler vurdum üstüne yeminler ederek.
yok, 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 senden fayda yok.
Kör kilitler vurdum üstüne yeminler ederek.
Yok, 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 sana sözüm yok. Yok, yok, yok zalim, senden fayda yok. Yok, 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 sana sözüm yok.